Bence tartışmanın bir alemi yok ya. Yapın gitsin ya.
Az önce Avcılar Belediye Başkanımız Sayın Turan Hançerli konuşurken bir AK Parti meclis üyesinin e, çok çirkin bir ifadesi ne yazık ki canlı yayında yansıdı ve e, vatandaşlarımız tarafından bize şu anda e, videolar gönderildi. E, son derece üzücü ve e, ağır bu ifadeleri ben kesinlikle kınıyorum. Kesinlikle kınıyorum çünkü çok ciddi bir hakaret var ortada. E, hakaret canlı yayına da yansımış ve vatandaşlarımız tarafından da canlı yayında görülmüş. Videolar da var elimizde. Ben e, meclis üyesi arkadaşımızdan veya AK Parti grubundan e, bu konuda bir özür beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Yani bu mecliste mecliste hani tartışma tartışmalar tabii ki olur, eleştiriler tabii ki olur. Ama kişilik haklarını bu kadar zedeleyecek cinsiyetçi ağır küfürlerin yani olmasını hiçbir şekilde doğru bulmuyorum, tasvip etmemiz mümkün değil. Ben de arkadaşların aynı hassasiyet içerisinde olduklarını düşünüyorum. O yüzden ben e, bu konuyla ilgili bir özür ve düzeltme bekliyorum. Teşekkür ederim.
Biraz önce biz Tarık Bey'le bu konuyu konuştuk. Ee, ilgili arkadaşla da görüştük. Arkadaş, ben böyle bir küfretmedim. Daha doğrusu başkana bir saniye. Arkadaşlar bir saniye.
Lütfen. Rica ediyorum lütfen.
Ben belediye başkanına böyle bir hakarette bulunmadım. Kimseye küfür etmedim. Telefonla konuşurken
Devam edin Faruk Bey. Devam edin.
telefonla konuşurken telefonu kapattığım esnada işle alakalı bir tartışma vardı. Ona cevap verdim dedi. Eğer bir yanlış anlama varsa da biz bu noktada AK Parti grubu adına özür dile- dilemesini de biliriz ve diliyoruz da.